الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفروه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له فمن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله مع المحسنين. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله الكريم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: El mu'minu yucahidu fi sebilillahi bi emvalihim ve enfusihim. Sadaka Resulullah ev kema kal. Ramazan her defasında, her fırsatta hep beraber paylaştığımız, özellikle fırsatların çok yoğunlaştığı, Allah tarafından kuluna ikramların yoğunlaştığı büyük bir aydır diyoruz. Rahmetin, bereketin, bolluğun, huzurun, her türlü güzelliklerin, her türlü bereketin bizzat bağrında bulunduğu, yüreğinde bulunduğu çok cömert, çok paylaşımcı ve bütün bu güzellikleri ortadan yok etmek için gece gündüz durmadan, yılmadan, bıkmadan çalışan en büyük şeytanın zincire vurulduğu bir aydır diyoruz. Onun için Allah okumuş olduğum ayette bu ayı özellikle fırsata çevirmemiz noktasında ve enfiku fi sebilillah, özellikle Allah yolunda, bizzat benim yolumda diyor Allah, size vermiş olduklarımı infak ediniz. Şimdi biz şu anda bedensel olarak, fiziksel olarak oruç tutmakla aslında bu bedenimizin zekatını veriyoruz elhamdülillah. Bedenimizin sadakasını vermiş oluyoruz. Bir de sahip olduğumuz mallar var. Bu malların temizlenmesi, yarın bu malların mahşer günü bizim hakkımızda şikayetçi olmaması için de kimisinin malına göre zekat miktarı dolduğu müddetçe zekat vermesi, kimisinin ise özellikle durumu olmasa fakir, Hiçbir şey yok. Yani normal günlük hayatını ikame ettirebilecek kadar da olsa Peygamberimiz Aleyhisselam diyor bir hurma da olsa verin. Buna da fitir diyoruz değil mi? Yani ortalama bir insana, bir kişiye ailede 10 TL düşüyor. 12 TL olduğunu söyleyenler de var. Ama siz biraz daha büyük oynayan 15 lira olarak bunu belirleyin. Mutlaka ama mutlaka malınızı virüslerden, bu antivirüs infağına karşı, zekatına karşı kullanarak bunları değerlendirin, temizleyin. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselam döneminde bir sahabe Hakk'ın rahmetine kavuşuyor, vefat ediyor. Peygamber Aleyhisselam mezarlıktan geçerken peygamberlerin mucizelerinden biri de mezarlarda olan kişilerin hangi durumda olduğunu görüyor olmaları. Peygamberimiz bir anda bir mezara ilişiyor gözleri. Subhanallah diyor. Şaşkın bir vaziyette ve bir anda duruyor. Şaşkınlığını böyle net bir şekilde dile getirir getirmez kim bu adam diyor. Hemen rapor istiyor. Ya Resulallah falanca sahabe falan tarihte vefat etti o kardeşimiz. Nasıl biriydi diyorlar. Peygamberimiz soruyor. Ya Resulallah kesinlikle namaz noktasında, diğer ibadetler noktasında kendisiyle ilgili hiçbir kusur bilmiyoruz. Son derece güzel bir Müslümandı. Son derece kaliteli bir insandı. Herkesin kendisinden razı olduğu, anne babasının dahil olmak üzere iyi bir insandı. Peygamberimiz diyor ki bu işte bir eksiklik var, bir yanlışlık var. Çünkü şu anda kabirde azap görüyor. Ve öyle bir azap ki boynuna bir halkadan ateş geçirilmiş, o şekilde inim inim inliyor. Kardeşini çağırtıyor Peygamberimiz. Senin bu noktadaki raporun nedir? Ya Resulallah çok iyiydi ama bir konuda eksiği vardı. Çok basit gördüğümüz belki de bir eksik. Ya Resulallah zekatta titiz değildi. Peygamberimiz konu çözülmüştür diyor. Sahip olduğu bütün mal ateşten bir halka olmuş. Şu anda kabirde ona acı ve ızdırap veriyor diyor. Dolayısıyla sahip olduklarımızı paylaşmadığımız müddetçe hiçbir işe yaramaz. Adamın biri çok büyük bir tüccarmış. Tüccarlığının büyümesinin sebebi ise çok kaliteli ve dürüst oluşu. Yapmış olduğu işi 10 numara yaparmış. Küçük bir bakkalla başlamış işe. Büyümüş, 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 büyümüş ve bir gün doktora gitmiş. Doktor, efendim hazırlığınızı yapın, yakında Rahman'a doğru yürüyüş başlayacak demiş. Adam hiç sorun değil demiş. Benim Allah'la bir problemim yok. Ama 3 tane çocuğum var. Acaba sahip olduğum emanetleri bunlardan hangisine teslim edeyim diye düşünmüş. Ve üçünü de çağırmış. Demiş size 10 dolar para vereceğim. Gideceksiniz bu parayı öyle bir değerlendireceksiniz ki akşama doğru geleceksiniz ve benim bu odamı bu 10 dolarla alacağın şeyle dolduracaksınız. Minik bir sınav operasyonu. Bunlar gitmişler.
Akşama doğru gelmişler. Birisi ilkine sormuş. Evladım ne yaptın? Efendim demiş, babacığım demiş. Bir arkadaşımın çiftliği vardı. Çiftliğine gittim, saman aldım. 2 çuval. Bu odayı şimdi dolduracağım demiş samanla. Samanlar olduğu gibi odanın boşluğuna fırlatmış. Ama az sonra samanlar tekrar yere düşmüş ve oda dolmamış. İkinci oğluna demiş, evlat sen ne yaptın? Efendim demiş, ben de gittim demiş. Bir yorgancıdan yastıkların içine konulan elyaftan aldım demiş. Kuş tüyü aldım demiş. O da salmış odaya. Az sonra onlar da düşmüş yere ve yine oda boşluğu dolmamış. Üçüncüsüne sormuş. Evladım sen ne yaptın? Babacığım demiş, bir zamanlar senin açtığın küçük bir dükkan vardı. Öyle bir dükkana gittim, parayı bozdurdum. Onun 5 dolarını hayır kurumlarında aktif bir kardeşimize ikram ettim. O hayır kurumuna vermesi için sadaka olarak. Geri kalan 4'ünü de yolda gelirken 2 tane fakir gördüm, onları doyurdum. Geri kalan 1 dolarla da elini orada cebine atmış. Ve cebinden bir tane çakmak, bir tane de mum çıkarmış. Ve gitmiş lambayı söndürmüş. Çakmakla mumu bir yakmış, ışık bütün odayı doldurmuş. Evlat demiş, sen aldıklarını paylaşmayı öğrenmişsin. Onun için ben bu emaneti sana teslim edeceğim demiş. Arkadaşlar, sahip olduğumuz her şey bizde bir emanet. Bunları paylaşmayı bilmediğimiz müddetçe ne biz mutlu oluruz ne de karşı tarafı mutlu ederiz. Ama eğer gerçekten biz Allah için onun bir emanet olduğunu bilirsek, ona riayet edersek sorun yok. Ve Allah o kadar güzel bir Allah ki bak bizi zorlamıyor da. Cimriler için konulmuş bir taban fiyattır. Zekatın 40'ta biri ha. Yani biraz daha büyük oynarsanız sizin kârınıza. Ve diyor ki zekat senin malın eline geçti, zekat verecek bir konuma geçtin. Bir yıl üzerinde geçmeden vermek zorunda da değilsin. Din bu kadar da kolaylık sunmuş. Ama arkadaşlar benim bir yıl geçmedi ben vermeyeceğim de demeyin bana sorarsanız. Takvaya oynayın, büyük oynayın. Özellikle şu aralar ülkede biliyorsunuz özellikle ve özellikle artık göçlerin uğrak bir ülkesi olduk malumunuz. Muhacirlerin çoğunlukta olduğu bir ülke olduk. Bunlara dikkate alın, buna göre çalışmalarınızı ivme katın, hızlandırın. Ramazan gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bak geçen hafta buradaydım. Bir hafta geçti değil mi? Bir hafta geçti. Çok hızlı bir şekilde geçiyor. Onun için geçmeden, gitmeden, bize el sallamadan uyanık olalım. Biz de büyük oynayalım. İnfak noktasındaki çalışmalarımızı arttıralım. Çünkü Allah okuduğum ayetin devamında la tulqu bi eydikum ile tehlike. Kendi ellerinizle kendinizi ateşe atmayın. Size verdiğim o sahip olduğunuz mallarla kendinizi ateşe atmayın. Uyanık olun. Onları gerekli yerlere, gerekli adreslere teslim edin. Ve ahsinu, iyilik yapın. İyilikte yarışın. Niye? İnnallâhe Yuhibbul muhsinin. Çünkü Allah iyilik yapanları seviyorum diyor Allah. İyilik yapanlarla beraberim, iyilik yapanları önemsiyorum diyor. Allah bu işleri önemsemeyi, dikkate almayı bizlere de nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizül allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil Kur'an ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Barakallahu lena ve lekum sâirul mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat. Elhamdülillah, elhamdülillah. Hamden kesiren tayyiben mübareken fihi cezilen cemilen daimen bidevami mülkillah. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina nebiyyina hadine ilallah, da'ine ilallah, şefi'in indallah, Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Ama ba'd. Ve kâlallahu teala min kailin muhbira ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kemâ salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kemâ barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme a'izzil İslam vel müslimin. Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mulhidin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin ve cealna ala sıratı müstakim. Varzuqna lehliyete vel istikamete husnel hidmeti fid din vel fena vel vekâtemmeyn. Allahümme balighna Ramazan. Allahümme enzil aleyna bereke ya Rabbel alemin. Allahümme ensur Filistin, Allahümme ensur Irak, Allahümme ensur Çeçenistan, Allahümme ensur Türkiye, Allahümme ensur fi kulli mekan. Allahümme ahrişna minez zulümati ilen nur. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve teveffena ma'al ebrar. Bismillahirrahmanirrahim.